Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir Do It Yourself videoyla karşınızdayız. Böyle bir dörtlü balık bileklik nasıl yapılır? Bugün biz size öğreteceğiz. Ve neden dörtlük? Çünkü biz bunu dört tane kolların üstünde yapacağız. Ve bugün yine çatalla çalışıyoruz. Ve aşağı yukarı yetmiş seksen tane lastik kullanacağız bugün. Renklerimiz de mor, pembe ve beyaz. Tamam. Hazırsak hemen başlayalım o zaman. Evet, şimdi ilk olarak beyaz lastik alıyoruz. Bunu komple iki tane çatalın üzerine alıyoruz. Şimdi dikkatli izleyin ama. Bir koldan çıkartıyoruz. Çeviriyoruz. Aynı bu şekilde. Bizim arkadaşımız iyi gösteriyor. Evet ve görüyorsunuz bir tane kolun üstüne yapıyoruz. Dışta olan yani. Görüyorsunuz. Lastiğin diğer yerleri şimdi içeride kalıyor. Bunu da çıkartıyoruz. Yine çeviriyoruz. Ve yine dıştaki kolun üzerine alıyoruz. Görüyorsunuz bir tane tarafta şimdi içeride kalıyor bir lastik. Aynı bu şekilde. Şimdi bir tarafı yaptık. Diğer tarafı da tabii ki yapmamız lazım. Çıkartıyoruz. Çeviriyoruz. Ve yine üstüne alıyoruz. Burada da aynısını tabii ki son olarak. Evet, bunu şimdi yapabildik. Şimdi beyazdan sonra pembe rengi alıyoruz. Bir tane. Ve burada şimdi dikkatli izleyin. Görüyorsunuz. Bu lastik şimdi dört tane kolların üstünde oluyor ama komple çatalın üzerinde. Nasıl oluyor? Görüyorsunuz. Ortadaki kollarda lastik onun üstünde olmuyor. Onun önünde oluyor. Yani onun üzerinden geçirmiyoruz. Aynı bu şekilde. Tığla gösteriyoruz. Yani önde kalıyor şimdi. Evet. Bundan sonra üçüncü bir lastik alıyoruz. Mor renginde. Ve aynı deminki gibi pembede şimdi mor rengi lastiği çatalın üzerine alıyoruz. Yine dört tane kolların üstünde oluyor ve ortada yine içeride kalıyor. Ve ondan sonra tığımızı alıyoruz ve aynı bu şekilde beyazları şimdi kollardan çıkartıyoruz. Evet. Bunu yapabildik. Basit bir şey. Evet. Böyle oluyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra yine beyaz alıyoruz. Ve yine dört tane kolların üzerine çekiyoruz. Ortada yine boş kalıyor. Ve alttaki şimdi pembeyi çıkartıyoruz. Dört kollardan tabii ki. Şimdi pembeyi yaptıktan sonra tabii ki ne geliyor? Yine bir pembe lastik geliyor.
Yani her zaman beyaz, pembe, mor renginde lastikleri yapıyoruz. Şimdi mor renginde lastiği çıkartıyoruz. Evet, bunu yaptık. Şimdi mor renginde yaptığımız için tabii ki mor renginde bir lastik geliyor. Yani burada dikkatli olun. Ortadaki kollar hep boş kalacak. Evet, şimdi beyazları çıkartıyoruz. Şimdi basit bir şey aslında. Böyle oluyor. Şimdi pembeyi bir sefer daha çıkartıyoruz. Evet, şimdi üç sefer renkleri yaptık. Şimdi tığımızı alıyoruz. Bu bilekliğin içine giriyoruz ve en alttaki beyazı şimdi çıkartıyoruz, çekiyoruz. Aynı bu şekilde bu, bu bilekliğin özelliği oluyor işte böyle inside out. Yani içeriden dışa doğru yapıyoruz. Çekiyoruz yine. Evet. Böyle işte. İsterseniz de S klibi de takabilirsiniz şimdi. Biz şimdiden takacağız. Böyle. Kırmızı, kırmızı S klibimiz. Onu da unutmayalım. Evet. Çekiyoruz yine. Şimdi belli oluyor yavaş yavaş. Şimdi bunu yaptıktan sonra yine aynı deminki gibi lastikleri çatalın üzerine alıyoruz ve yine alttaki lastikleri çıkartıyoruz. Ve böyle işte şimdi bitene kadar devam ediyoruz.
Evet, bunu birkaç sefer yaptıktan sonra bizim bilekliğimiz böyle oluyor. Bence çok şık olmuş şimdiden. Şimdi son olarak mor rengindeyi çıkartmıştık. Bak ta buradan lastiği şimdi çatalın üzerine alıyoruz. Yani bileklik her zaman ortada kalıyor. Evet. Şimdi son olarak işte bir tane lastik değil, iki tane lastik, yani beyaz ve pembe lastiği şimdi çıkartıyoruz. Aynı bu şekilde. Yani tek mor renginde lastik kalıyor. Evet. Böyle oluyor. Şimdi bir taraftan alıyoruz. Şimdi bir koldan bu mor renginde lastiği alıyoruz. Hangi koldan olursa olsun o fark etmez. Görüyorsunuz. O çatalda bir tane kolun üstüne alıyoruz. Ve diğer tarafta da aynısını yapıyoruz. Yani şimdi tek iki tane kolların üzerinde oluyor. Böyle.
Evet. Tek iki tane kaldı şimdi. Şimdi beyaz bir lastik alıyoruz ve onun üstüne yapıyoruz. Evet. Şimdi onun alttaki mor renginde lastiği şimdi çataldan çıkartıyoruz. Ve tek beyaz kalıyor. Evet. Şimdi S klibimizi alabiliriz. Bu beyaz lastiklere şimdi takıyoruz. Evet. Tamam. Şimdi işte bizim dörtlü balık bileklik bitiyor. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Hadi şimdi kendiniz deneyin, kendiniz yapın. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz bize lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere.